Evet beyler, yoldaş oynuyoruz. Ebu var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam koçum.
Long'dayım ben.
Baba fit şekli. Fitin içine doğdum. İki tane tek atmak için. İkisi de orada mı?
Oha.
Geri kaç, geri kaç, gelsinler, geri kaç. Amına koyayım.
Bir tane var.
Diğer orospu çocuğu nerede acaba? O yavşak nerede?
A F K olabilir o.
Amına koyayım, vuramadım ya lan.
A F K A geldi.
Ne yapıyoruz? Bunlara farklı bir şey yapalım. Çektim.
Ee,
Amına koyayım, oyna şu oyunu artık. Al al bir şeyler al. Topla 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 topla.
ne- neler varmış?
Galil vardı bir tek.
Hiç yani.
Attım sana Galil'i. Ya da senin paran varmış. Pit'teyimiz. Kanka ikisi de burada.
Oy.
Oğlum mal gibi öldüm. <laughs> Tam bir mal gibi öldüm ya.
İkisine de bir vurmuşum amına.
Ben hiç vuramadım. Yanıcının içinden çıktı yavşaklar ya. Ee, sen çek, ben de alıyorum. Ya amına koydum, o bir kere olur. Helal oğlum. Nerede keleş? Nerede keleş? Nerede keleş? Nerede keleş? Aldım keleşi. Tak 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 tak. Şu anda kutuplardayım. Bak gene flash attı. Kanka gene smoke'un içinden çıkıyorlar. Ama baba neredesin? Keleş var. Mal gibi smoke'tan çıkmaya devam ederlerse daha böyle çok kaybedecekler.
Dedim randevu.
Bizleri darılma kalemde.
Yürüyorlar.
Bence bomba
Karanlık dar sokaklarda işlenen tüm suçlar üstüne kalacak.
patladı. Bana öyle geliyor.
Of kanka. Okuyorum oyunu amına koyayım.
Flash muayene.
Anasının nikahı ya. Long'a doğru gidip çatara patara vuruyoruz. Gel direkt. Koş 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 durma. Helal oğlum. Reload yapıyorum. Çıktım, diğeri pit olabilir. Amına koyayım. Aa.
Oha be kardeşim, bu ne vuruyor ya?
Nasıl yapsak? Çekelim mi yoksa? <coughs>
Gel.
Ne diyorsun? Nereye?
Long. Çok kötü flash.
O flash götümüze giriyordu az kalsın. Oh my god.
Aman
Neyse böyle geriden almaya devam ederse biz kazanırız. Böyle kütüphaneden tutmaya devam ederse.
götüne bir bomba patlatırım ben şimdi. Götlerimle böyle.
Yürüyorum direkt longa. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıktım. Bu basıyor smoke'tan.
Arkasına burada.
Kanka burada. Helal oğlum. Diğerinin yerini biliyorsun. <coughs>
İnşallah dönmüşsündür.
Hmm.
Aferin sana.
Aa long'da lan. Aa lan geldi lan. Çabuk dön amına koyayım. Smoke orada. Sen bu akıl oyunu işini yapıyorsun ha. Oğlum o kadar da yakın değildi amına koyayım. Geliyor ha. Helal. Kardeşim pişirdi. Pişirdi bir keleş pişir kaldı. Thank you. Zıplamış Q.
Zıplamış Q.
Ananı sikeyim yandım.
Oha oğlum ne biçim vuruyor bu? Bir long bir short. Long.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Bacını sikim, ölüvü sikim.
Short'a gitmiş olabilir.
Sana bir şey diyeyim, o eve çıktı muhtemelen.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ulan.
Oğlum bu ne?
<laughs>
O teknik mola.
Aa.
Kanka ee, kanka longa gidiyoruz bu sefer yine. Flash'ı ben atacağım.
Geldi buraya.
Oğlum basıyor amına koyayım. Sen de bassana.
Neredeyim?
Akarsu Yokuş Sokak üç bölü dört.
Helal oğlum. Arkanda arkanda arkanda. Geldim amına koyayım. <laughs> Oğlum lavuk şorta geri gitti.
Oğlum burada şey yok mu?
<laughs> Ben de öyle zannettim başta. Ama <laughs>
Ya
orası kapanmış ya.
çok fena altıma sıçtım ha.
Amına koyayım, bir de peşinden kovalıyor ya seni. Gel şu longu artık yapalım amına koyayım şu longu.
Ortadaki yakıyorum.
Amına koyayım. Long'da adam, long'da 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 adam long'da.
Oğlum göte bak. Gidiyor. Biraz vurdum ona. Git kur git kur. O sol köşedeydi. Aldın hele.
Ya ananın amına koyayım.
Ben ev çıkıyorum.
Okey.
Çıkamadım ya. Az bekle az bekle.
Amına koyayım. Bana bir şeyler atıyorlar kanka. Beni zorluyorlar.
Ananın ağzına sıçayım. Oh.
Amına koyayım ya. Hıı. İ-
Eyvallah.